Ya.
Vallahi bilemem. Videoya girdim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bak <laughs> videonun başında sana laf yetiştiriyorum ya. Evet, bugün yavaş birader. Önümden ne geçti be, direkleri devirdi. Harley, Harley diyorum ya. Bugün <laughs> The Crew ikide en hızlı para kasma yöntemlerinden birisini göstereceğiz. Yani yöntemlerinden birisi. Harley yarışı arkadaşlar. Şurada neredeydi Harley? Las Vegas'ta. Bakın şurada bir Harley'lerle bir yarışımız var. Uzun sürüyor biraz. Yaklaşık on on bir dakika sürüyor. Şu yarış. Ee, bu yarışın modları var. Modlarına göre para veriyor. İlk başta normal mod, sonra hard mod, sonra ace mod açılıyor. Kazanma durumuna göre. Şimdi biz e, Ace modda oynayacağız. Yaklaşık on dakika sürecek ve doksan dört bin beş yüz çip verecek bize. Artık ne diyorsunuz bilmiyorum. Bitcoin tarzında bir simgesi var. Alper geliyorum Ace modunda. Yanındayım şu an. Şimdi benim Lamborghini'm var ama yarışta Harley verecek bize.
Ne oluyor kızım?
Evet, Harley'im burada. Sarı bir Harley Davidson'ım var. Nasıl motorumun rengi efsane ya. Egzoza bak be. Şöyle hemen yerimizi aldık. Bir on dakika sürecek uzun bir yolculuk bizi bekliyor.
Three, two, one.
Hadi başlayalım. Sigara da yakmıştım. Sigaram yalan oldu. Şu botları şöyle bir sollayalım. Oo, ne yapıyorsun Alper? Yapıştır. Lan. Oo, ne sıyırdım be arabaları. Çarptın mı sen?
Önden çarptı.
Vallahi iyi sıyırdım arabaları ha. Bak boyun araba fırlıyor. Şu keskin viraja geldik şu an. Güzel bir dönüş. Şurada biraz daha nosa abanalım. Yaklaşık on bir dakikaya yakın sürüyor. Yani on dakika elli saniye veya on bir dakikada bitiyor. Ve iyi de para veriyor Crew'de. Özellikle yeni araba açmak için bu yarış çok mantıklı. Yeni başlayan oyuncular için de güzel. Sadece followers sayın elli bin mi istiyordu? elli bin followers istiyor değil mi?
Aynen.
Ay nereye gittim lan? Alper. Konuşurken yolu şaşırdım Alper.
<laughs>
Bak bak bak. Neyse. Vallahi nereye bakıyordum o? Sigaraya bakıyordum. Kül ne durumda diye. Dur bakayım, toparlarız şimdi.
Süre biraz uzayacak gibi. Kaza yaptım. Hatta yoldan çıktım. Allah şu an kapattım gidiyorum. Şu sigaramdan bir duman alayım. Yol düz. Sen şu an iyi fark attın herhalde ha?
Ha,
Geliyorum ben de şunları bir geçeyim hele.
on üç saniye fark attı. Benim motor çok hızlı ya.
Geliyorum geliyorum arkandayım. Bir de bu yolda bazı kestirmeler var. Onları da göstereceğim.
Evet, o kestirmelerle beni geçeceksin şimdi.
Sen girmiyor musun kestirmelere?
Giriyorum da hepsini bilmiyorum.
He. Şurada bir keskin dönüş var. Şu sağ tarafta bir tuzlu bir yol var böyle. Oraya girerseniz motor çok yavaşlıyor. Hani ilk başta baktığınız zaman oradan gitmek daha mantıklı geliyor ama motorun hızı bayağı bir düşüyor.
Evet, bayağı düşüyor.
Geliyorum geliyorum arkandayım.
Ha, kaçta geliyorsun ya?
iki yüz seksen iki yüz yetmiş o civarda.
Benim motor niye o kadar hızlanmadı acaba?
Benim sarı parçaların hepsi açık ya. iki yüz seksenlik parçalar.
Benim de aynı da.
Bir de ben bu motorla çok oynadım. Artık açıldı motor ya.
Amına koyayım. <laughs> Kaza yaptım, başa attı ya.
Kaza mı yaptın?
Ha, kestirme yola girdiydim, takla attım.
Oo, seni bayağı geriye atmış. Ben senin önündeyim şu an.
Ha, takla attım.
Şuradan şöyle bir geçelim. Evet, güzel. Şu an iyi gidiyoruz. Bak şuradan bir kestirmeye dalabiliriz. Kaza yapmazsam. Motor biraz yavaşlıyor ama yol bayağı kısalıyor. Bak şimdi direkt checkpoint'e. Temiz. Orada taşa vurmasam biraz daha iyiydi ama yapacak bir şey yok. Oluyor böyle arada.
Evet, buradan da aynı şekilde ormana dalıyoruz arkadaşlar. Hiç virajlarla uğraşmadan şöyle arada bir nos vura vura.
Ormanda hep taşa vuruyorum ben nedense ya.
Şu an gayet iyi gidiyorum.
Hep önüme taş çıkıyor.
Bir taşın üstünden atladım. Şu an yol baya baya kısaldı. Hem de baya kısaldı yol. Anam. on saniye fark oldu. Yolun yarısını tamamladık. yüzde elli şu an. beş dakika olmuş. O ilk baştaki hatayı yapmasaydım şu an yüzde elli beşlerde o beş dakikayı görecektim. Olsun, yine problem yok. Gayet iyi aldık virajı ya. Oo, arabayı silme geçtim. Hatta dokundum yandan. Bir de bu yolda kar oluyordu hep. Kar yağmıyor şu an ha.
Ha.
Ha, karlı bölgeye doğru çıkıyoruz herhalde. Rüzgar başladı bayağı bir. Tepeler beyaz gözüküyor. Hava da karardı şu an burada. Her an bir fırtına kopabilir. Evet, kapattık gidiyoruz. yüzde altmış tamamlandı şu an.
Kaza yapmasam yetişmiştim sana ya.
Çok fark yok ya. altı saniye var aramızda.
Beni çok geri attı abi bir anda.
Aynen, sen bir anda ikinciliğe düştün orada.
Üçüncülüğe düştüm. Botlar bile geçti beni. O kadar geri attı.
Hadi ya. Burada bir yağmur başladı şu anda. Rüzgar da var. Şu an Crew'deki en mantıklı yarışlardan birisi bu. Dediğim gibi hani hızlıca para kasmak istiyorsanız. Birkaç tane daha var böyle. Onları da gösteririz. Evet, burada yağmur başladı.
Araba Allah belanı versin.
Baya baya yerler ıslak kayıyor.
Şaka gibi ya.
Kaza mı yaptın yine? Uuu, on beş saniyeye çıkmış fark.
Ya şu oyun, şu oyunu kaçıncı oynayışım şu yere? İlk defa üst üste bu kadar kaza yaptım. Bu nedir arkadaş?
Anam, bir arabayı daha silme geçtim ha.
Normalde arabalara vuran senin olman lazım.
Aynen, normalde arabalara çok vuruyorum ben. Şu an gayet iyi gidiyoruz. Yani yedi dakika oldu. sekiz dakika olmuş hatta. Şu an yüzde yetmiş üç. Yaklaşık on bir dakika sürecek büyük ihtimal.
Abi on elli beşin altında bitirirsen beni geçiyorsun.
Heh.
Benim rekorum on elli beşmiş burada.
Yok. Bu, ya-, bu yarış on elli beşin altında bitiremem de. Yalnız joystick olayına bayağı alıştım. Joystick de rahat oluyor.
Niye? En son kızıyordum. Motor ön kaldırıyor. Kullanamıyorum. Motor kötü.
Yok, klavyeden oynuyordum ya. Şimdi joystick daha rahat geliyor ya.
Aynen. Klavyeden ben de oynamayı denedim. Oynayamadım. Joystick'e alışınca.
Ya klavyeden bu virajlarda falan kesik kesik gaz veriyorsun ya. O zor oluyor ama joystick'te daha kolay.
Benim motora ben bir şey taktım herhalde. Döndüremiyorum motoru. Bildiğin dönmüyor.
Şu an dokuz dakika oldu. Hava bayağı karardı burada ya. Virajlar da çok keskin. Burayı aslında arabayla yarışmak lazım. Nasıl olur acaba?
Yok ya.
Benim Lamborghini burada iyi olabilir. O çünkü virajlara çok rahat giriyor.
Bugatti alacağım. Az kaldı.
Ben de bir Mercedes düşünüyorum, bakalım.
iki milyon para yaptım neredeyse. Kendime bir Bugatti çekeceğim ya.
O kadar yaptım ya.
Yaptım.
Bende yedi yüz bin falan var şu an.
Aslında benim eski model Porsche'um da çok iyi ya. Düz yolda üç yüz altmış beşe çıkıyor. Ama çok yavaş hızlanıyor.
Senin alacağın, senin alacağın Bugatti S R mi H C mi? Modeli. Street Race mi?
S R alacağım.
S R mi?
Hmm.
Hava iyice karardı ya. Evet, on dakika yirmi beş saniye. Az kaldı, bitmek üzere.
Şu an son checkpoint'teyim. Yo, ha bir tane daha var, ondan sonra sona düşeceğiz. Normalde rampa inerken ha doğru doğru. Birazdan finish yazacak. Aynen. Finish yazdı. on bir dakika oldu. O baştaki kaza beni çok etkiledi. Ama sıkıntı yok. Şöyle yapıştırdık. iki yüz altmışla final. Evet, yarış bitti. Şimdi diğer arkadaşları bekliyoruz. Şöyle bir kafa kaldırayım. Oo, ne kaldırıyor be. Evet, doksan yedi bin parayı aldık. İtemlerimiz de burada. Gayet güzel itemler geldi.
Bir tane sarı verdi ya, lanet olsun.
Bana bayağı mor verdi ya.
Ha, bir tane sarı verdi.
Bir tane sarı var, süspansiyonu ola. Süspansiyonum vardı zaten. Evet arkadaşlar, dediğim gibi Crew iki'de hızlı para kasma yolun en basitlerinden birisi bu. Harley yarışı. on on bir dakika sürüyor ve doksan yedi bin, neredeyse yüz bin para veriyor. Yani bu yarışı günde dört beş defa yaparsanız alacak olacağınız arabalar için bayağı kolaylık sağlar size. Evet, bir sonraki Crew videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.